Arkadaşlar, Londra asfalt dediğimiz E beş Merter'deyiz. Bakın herkes bu yan yolda sıkışıyor, kalıyor. Ee, ve bu bariyerler yüzünden şu anda Merter İş Merkezi'nin olduğu noktadayız. Fakat sol taraftan ve biz Topkapı'dan girdik, hiç çıkamıyoruz ta ki Bahçelievler'e kadar. Ee, peki niye böyle bir e, sıkıntı çıkartılıyor ki? Sol taraftaki bariyer açılsa, Anadolu yakasında aynısı var. Bakın Tozkoparan'dan da bağlananlar burada. Şu bariyer açıldığında bu caddede zaten e, emniyet şeridi yok. Bu bariyeri açtığınızda e, Sefaköy, e, işte Atatürk Havalimanı, Küçükçekmece yönüne gidenler bu sağ tarafta sıkışmayacak. Boşu boşuna vakit kaybı yaşamayacak. Acilen e, sol taraftaki bariyerler daha geri bir noktada e, açılmalı. Şu emniyet şeridi gibi görülen yerde ben ana caddeye bağlanmalıyım. Yoksa Topkapı'dan girdiğim bir yerde Bahçeli Evler'e kadar çıkamıyorum. Bakın araç yoğunlukları zaten sıkıntı ee, ve çok rahat buradan kurtulacakken kurtulamıyoruz. Ee, tekrar söylüyorum. E beş yolu Merter'den e, Bakırköy istikametine doğru, Küçükçekmece istikametine doğru yan yoldaki bariyerin açılması, e, o yöne gideceklerinde bu yan yolda kalmamasının sağlanması acilen acilen uygulanmalıdır. E, ve burada minibüslerin, otobüslerin durmasıyla beraber büyük sıkıntılar yaşanmakta. E, bu bilinen bir gerçek. E, neden ben yan yolda kalayım? Neden e, şu anda mesela Bakırköy tarafına git şey Küçükçekmece tarafına gideceğim. Fakat Bakırköy'e gidenlere, dönenlerin trafiğine takılıyorum. Acilen acilen bunun bu şekilde bariyerlerin açılması bu trafiği rahatlatacaktır. Büyük bir çözümdür. Ee, işte görüntü ortada. Zeytinburnu'na e, dönenler sebebiyle biz düz ilerleyemiyoruz.